Emeklisiniz.
Evet, emekliyim.
on dört bin dört yüz altmış dokuz lira zamla sizin elinize geçecek para. Bununla geçinebilecek misiniz?
Vallahi bu Allah'a reva değil. Geçinemiyoruz. Çok zor durumdayız. Ev kira. Durumumuz iyi değil.
Elektriği, suyu ödeyebilecek misiniz?
Elektrik suyu ödeyemiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz?
Emekli olarak geçmişte ne alıyordunuz daha önce?
Emekli olarak geçmişte on iki milyon alıyorduk.
on iki bin T L alıyordunuz.
Şimdi on dört bin.
Şimdi on dört bin olacak.
Evet. Evet.
Zaten her şeye yüzde yüze yakın zam geldi.
Zam.
Bütün vergilere, harçlara, her şeye yüzde yüze yakın zam geldi.
Her şeyi, her şeyi olan
Ama sizin emekli maaşına maalesef bu kadar görünüyor.
yetmiyor, evet yetmiyor. Bu Allah'a reva değil.
Evet. Siz geçinebiliyor musunuz abi?
Şimdi şöyle, e, her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor. Bu alınan maaşlarla biz ne evimizi geçindirebiliyoruz, yani ne pazara gidebiliyoruz. Artı onu bırakın, torunlarımız geldiği zaman biz evden kaçıyoruz. Yani torunlarımız gözümüz harçlık veremiyoruz.
Harçlık veremediğiniz için gözünüzün içine bakıyor.
Evet, evet.
Evet.
Yani bu, bu aslında e, emeklinin emeklemesine sebep olan bir e, zam.
Sebep olur.
Tabii bunun e, şeyini biz her zaman için bu yerel seçimlerde gösterdik. Önümüzde yapılacak milletvekili seçiminde de emekliler olarak yine bu e, gereğini yapacağız.
Gereğini yapacağız. Evet. Evet. Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl, memnun musunuz zamlardan?
Hiç memnun değilim. Aa, sadece hükümetin yanında yandaş var, vatandaş yok. Vatandaş ikinci sınıf vatandaş gibi görülüyor. Aldığımız dediği gibi Ali Bey'in on dört bin küsur para alıyoruz. Ev kiraları olmuş on beş bin lira. on beş bin liraya aldığımız para kiraya bile yetmiyor. Onun için biz emekliler olarak on beş on altı milyon emekli var diyorlar. Dediğimiz gibi bunu iki ile çarpsak otuz iki milyon insan ediyor. İstediğimiz zaman hükümeti devirme gibi şansımız var elimizde. Ama birlik olacağız, birlikte olacağız, beraber hareket edeceğiz. Tüm emeklileri birlik olmaya davet ediyorum diyorum. Yapacağımız başka bir şey yok.
Sağ olun. Sağ olun. Siz emekli misiniz? Nasıl?
Emekliyim. Ee, e, geçinemiyoruz.
Geçinebiliyor musunuz emekli maaşıyla?
Geçinemediğimiz zaten buradaki yapılan toplantı sizlerin çalışmalarından da ortaya çıkıyor. Ama şu an geçinememeyi, bir yerde bir çay içebilmeyi bile bir tarafa bırakıp hep birlikte olup artık ülkemiz için emekli diyoruz değil mi? Bu ülkede hepimizin çok emeği var ve biz hala çocuk, torun büyütüyoruz ve bunlara her türlü yetişmek istiyoruz. on dört bin lirayla geçinmek, sevinmek mümkün değil.
Eve ekmek getireme, tatilden sağlık, sağlık şeyleriniz var değil mi?
Biz insan olma özelliklerinden de çıktık.
Ekstradan onlara ödüyorsunuz şeylere.
Sağlık var. Hiçbir şekilde bırakın burnumuzu evden dışarı çıkarma şansımız yok. Ama biz sizlerle birlikte bütün emekli kurumlarıyla birlik olup sokağa da hazırız.
Her şeye hazırız ama insan olmak istiyoruz ve ülkemizde insanca yaşamak istiyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok önemli gerçekten. Yani e, emekliler yaşamı boyunca çalışmış ve emekliliğinde aslında rahat etmesi gerekirken torunlarıyla belki küçük tatillere çıkıp onlara harçlık verip onlarla rahat bir emeklilik geçirmesi gerekirken maalesef geçim derdiyle karşı karşıya kalıyor. Kirasını ödeyemiyor, elektriğini ödemiyor, sağlıkta ekstra para ödemek zorunda kalıyor, ilaçta ekstra para ödemek zorunda kalıyor, bastondu, yardımcı şeylere ekstra para ödemek zorunda kalıyor. Emeklinin hali gerçekten bu ülkede sadece ekonominin tüm faturasının emeklilere, işçilere, emekçilere çıkarılması kabul edilemez bir durum. E, eşit olarak vatandaşların bu ücretlerden yararlanması gerekiyor. Emekli en azından asgari ücret düzeyinde bir maaş almalı günümüzde.
Eşit gelir dağılımı istiyoruz.